Merhaba arkadaşlar. Bu derste Phalcon'da View'lara bakacağız. Önceki ders model oluşturmuştuk. Şu komutu View'da kullanacağımızı söylemiştim. Bunu en sona bırakıyorum şimdilik. Şöyle bu tarafta dursun. Config'i kapatıyorum. Controller'ı da kapattım. Şöyle dağıtalım. Şimdi ilk olarak şöyle projemizi açarsak ilk başta böyle proje oluşturduğumuzda böyle bir giriş ekranıyla karşılaşmıştık. Şu yazıyı değiştirmiştik hatta. Bu sayfanın view içinde index klasöründeki index.volt dosyası olduğu uyarısı vardı burada. Ve projeye geçersek view içinde index klasörünün içindeki index.volt, yani şu dosya, burayı değiştirmiştik. Ve burada şu çıktıyı elde etmiştik. Şimdi Volt dosyası ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Öncelikle ya Volt ya da PHTML dosyaları kullanabiliyoruz view'lar içerisinde. Biz projemizde Volt olarak devam edeceğiz. PHTML'de normal PHP kodlarınızı yazarak işlemler yapabiliyorsunuz. Bu dosyada Volt içerisinde kendine özel komutları var. Bunları kullanmanız gerekiyor. Yazım şekilleri var. Öncelikle şurayı tamamen şöyle bir silelim. <clears throat> Şöyle sayfayı yenilediğimizde şu an boş. Öncelikle phalcon Volt dosyası içerisinde değişken tanımlayacağınız zaman şu küme parantezlerini açıyorsunuz. İki tane yüzde işareti. Bu yüzde işaretleri arasında tanımlama yapmanız gerekiyor. Örneğin bir dizi tanımlayacağınız zaman ilk kullanmanız gereken anahtar sözcüğümüz set. Bundan sonrasında değişken için kullanmak istediğiniz ismi yazıyorsunuz. Örneğin meyveler diyebiliriz. Ardından eşittir deyip normal dizi tanımlar gibi köşeli parantezler içerisinde dizi için gerekli şeyleri yazıyorsunuz buraya. Örneğin elma, armut falan, işte bunlar. Bu dizi tanımlama şeklimiz. String tanımlayacaksanız yine aynı şekilde giriş yapıyorsunuz. Şöyle string değer diyelim. Yine eşittir deyip bunun içerisinde değerinizi girebiliyorsunuz. Ama bunları tanımladık. Şöyle sayfaya geçip yenilediğim zaman görünürde hiçbir şey yok. Bunları ekrana yazdırmak için bir tane şöyle küme parantezi açtıktan sonra bir kere daha açıp kapatıyoruz. Bunların içerisine değişken adını girmemiz gerekiyor. Buradan string değeri yazdığım zaman sayfayı yenilersem artık string değeri değişkenimizin içindeki değeri buraya yazdırabiliyoruz.
Peki diziyi yazdırırken ne yapacağız? Bu şekilde yazarsam bir array, yani dizi olarak döndürecek bunu. Peki ben bunu dizi olarak değil de bütün değerlerini döndürmek istersem ne yapacağım? Onun için şunu siliyorum. Bu sefer yine değişken tanımlarken olduğu gibi yüzde işaretleriyle klasör parantez açıp kapatıyoruz. Ardından bir for döngüsü kullanacağız. Bu döngüyü kullanmak için öncelikle for şöyle diyelim, meyve in meyveler diyorum. Bir for döngüsü oluşturmuş olduk bu şekilde. Yalnız bu for döngüsünü aynı zamanda bitirmemiz de gerekiyor. Aynı şekilde yüzdeli parantezlerle end for diyorum. Bu iki for başlangıç ve bitiş bloklarının arasında az önce yazdırmak için kullandığımız şeyi kullanacağız. Bunu kullanırken meyveler içerisindeki her şeyi meyve değişkenin içerisine aktarıp tek tek alacağız. Yani bir for each döngüsü gibi, PHP'deki for each döngüsü gibi çalışıyor burası. O yüzden öyle meyve deyip sayfayı yeniliyorum. Artık elma ve armut, yani dizi içerisindeki değişkenlerimiz buraya geldi. Şimdi burada bir sıkıntımız daha var. Bunlar Phalcon'un, yani önceki yazdırdığımız değişkenin yanına yazıldı. Ben bunları alt satıra yazmak istiyorum. O zaman hemen şu parantezlerin dışında normal bildiğiniz HTML kodlarını kullanabilirsiniz. Bu şekilde aşağıya atabilirsiniz. Bunun haricinde şöyle bir şey de göstereyim. Şurası bir string değer. Yani şu Phalcon'u yazdırıyor ekrana. Ben bunun yanına başka bir şey daha yazdırmak istiyorum. Değişkenin haricinde sabit olacak bir şey. Normalde bunu PHP'de yaparken noktayla birleştirip şuraya yeni bir string değeri yazdırıp bu şekilde ekranda görüntüleyebiliyoruz. Ama Phalcon'da bu şekilde değil. Burada nokta kullanamıyorsunuz. Bunun için şu işareti kullanmanız gerekiyor. İşaretin adından emin değilim ama Alt Gr ve Ü tuşuna basarak klavyeden çıkarabilirsiniz. Q klavyede bu şekilde. Şimdi yenileyip sayfayı yenilediğim zaman bakın Phalcon yeni değer şeklinde burası çıktı. Şurada boşluk bırakarak da görüntüyü biraz daha değiştirebiliriz. Bunun haricinde bir de yorum satırı oluşturabiliyoruz. Yine küme parantezlerini açtım. Bu sefer içerisine iki tane diyez işareti. Bunları birden fazla satır şeklinde kullanabilirsiniz.
Burası yorum satır 1 diyelim. Şurası yorum satır 2 diyelim. Burası tabi artık parantezin dışı. Bu şekilde şurada da hatta devam edebiliyorsunuz. Tek satır olmasına gerek yok. Bunu tek satır ya da birden fazla satır şeklinde burada yenilediğimizde yok gördüğünüz gibi. Burası yorum satırı şeklinde kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir çizgi atalım alt tarafa. Şimdi şuradaki şu find fonksiyonunu kullanacağız demiştik. Bunun için öncelikle şuradan controllers'tan üyeler controller'a geçiyorum. Burada index section'da şöyle bir yazı yazdırmıştık. Bu yazı kalsın. Şöyle alta geçtim. Şimdi bizim buradaki find fonksiyonundan dönenleri, yani şu return ile şuradan dönenleri değişken içerisine atamamız gerekiyor controller içerisinde. Bunu yapmak için öncelikle this diyoruz. Ardından view'u kullanacağız. Bir görüntü elde etmek istiyoruz. View'a aktarmak istiyoruz geleni. Bunun ardından da set var fonksiyonunu kullanacağız. Set var fonksiyonu bir değişken tanımlıyor burada. Burada tırnak içerisinde bu değişkenin adını yazıyoruz. Örneğin üyeler yazdım. Buradaki şu ismin buradaki isimle aynı olması şart değil. Farklı bir şey de yazabilirsiniz buraya. Bir tane virgül koydum. Bu üyeler değişkenin içerisine hangi bilgiyi atacağımızı belirteceğiz bunun içinde. Buna da şöyle üyeler içerisindeki find fonksiyonunu kullanacağımızı söylüyoruz. Bu şu demek. Üyeler modülüne git. İçerisindeki find fonksiyonunu çalıştır. Ondan dönen değeri de bu üyelerin içerisine at. Sayfayı kaydettim. Şuradan artık üyelere gidiyorum. Şu an üyeler controller sayfası var. Yani şu yazı çıkıyor. Şunda da bir hatamız yok. Şimdi şu index vault bizim ana sayfamızdı. Bunu kapatıyorum. Bizim üyeler için bir view oluşturmamız gerekiyor. Bunu yaparken de şu indeksi kapatıyorum. Şu view klasörünün içerisine yeni bir klasör oluşturuyorum. Klasörün adı üyeler olacak. Bu üyeler klasörünün içerisine yine yeni bir dosya oluşturuyorum. Bu da index.volt dosyası olacak. Şöyle yapalım. Üyeler volt index sayfası. Şimdi bu sayfayı yenilediğimde artık bu sayfayı görüntülediğimizi görebilirsiniz. Az önce view'umuz olmadığı için controller içerisinde girdiğimiz bilgiyi gösteriyordu. Artık bir view dosyamız var. O yüzden view dosyasını gösteriyor. Controller'daki bilgiyi göstermiyor burada. O yüzden şu satırı siliyorum. Artık buna ihtiyacımız yok. Şimdi bu satırda biz üyelerin tüm değerlerini üyeler adlı bir değişkene atadık. Burada da bunu kullanacağız.
Bunu kullanmak için öncelikle buradaki üyeler tablomuzun içerisinde bilgi olması gerekiyor. Şöyle ekleyelim. Phalcon şifre şu olsun. E-mail'de şöyle yapalım. Bir bilgi daha çekelim buradan. Phalcon 2 olsun bu da. Şu şekilde bilgileri girip kaydedelim. Şöyle göz at diyeyim. İki tane bilgimiz var artık burada. Yeniden şuraya geçiyorum. Bunları nasıl kullanacağız? Bunları kullanmak için öncelikle az önce gördüğümüz for döngüsünü oluşturmamız gerekiyor. For. Şöyle üye in üyeler diyorum. Buradaki şu üyeler şuradaki üyeler. Buraya her ne yazdıysanız şurada kullanmanız gereken isim o. Burada for'u bitirelim ve yazdıracağız. Şimdi biz üyenin örneğin kullanıcı adlarını yazdırmak istiyoruz. O zaman üye nokta kulat. Buradaki sütun adımız Kulat'tı. Onun için Kulat yazdım. Kullanıcı adını yazdırmak istiyoruz. Sayfayı kaydettim. Şurayı yeniledim. Bakın Phalcon ve Phalcon 2'yi yazdı. Bunları alt alta yazdırmak istersek az önce yaptığımız gibi şuraya bir BR atabiliriz. Artık alt alta yazdırdık. Şöyle altına geçip nokta e-mail diyelim. Öyle yaptığım zaman hem kullanıcı adını hem mailini yazdırmış olduk. Tabii şuraya bir tane daha BR atarsam daha düzgün görünecek. Phalcon ve Phalcon e-maili, Phalcon 2 kullanıcısı ve bunun e-maili. Bu şekilde burada şu find fonksiyonunu kullanabiliyoruz. Dediğim şuradaki üyelerle buradaki üyeler aynı olması gerekiyor. Örneğin ben burayı üye dersem ve sayfayı yenilersem hiçbir bilgi alamam. Ama buraya geçip orayı üye dersek sıkıntı olacak. Şöyle üye 1 dediğimde sorun yok. Şuraya geçip burayı da şöyle üye 1 yaparsam, yani şuradaki yazanı buradakiyle aynı yaparsam o zaman yenilediğimde yine aynı bilgileri alabilirim. Şurayı yeniden üyelere çevirdim. Burayı da yeniden üyelere çevirdim. Vault dosyası ile bu view dersiyle bu derste anlatacaklarım bu kadar. Daha sonraki derslerde daha ayrıntılı bir şekilde devam edeceğiz bunları işlemeye.
Daha sonrasında küçük bir proje de oluşturacağız bu genel anlatımlar bittikten sonra. Onda biraz daha ayrıntılı işleyeceğiz. Son olarak bir şey daha göstereyim aslında. Şöyle yapalım. Şurada bu direkt views klasörünün içerisinde başka bir klasöre bağlı olmayan bir index vault dosyamız var bizim. Bu bizim genel olarak kullandığımız view dosyamız, index dosyamız. Şuradaki content bizim buradaki vault dosyalarında çektiğimiz tüm içeriği bu sayfanın içerisinde şu iki divin arasında konteynerin içine yerleştiriyor. Şöyle yapalım. Body'nin içerisine şu an bu sayfayı yenilediğimde burada yalnızca benim index vault sayfamda ne varsa onlar var. Üyelerin index vault'undaki ne varsa o var. Hatta şöyle yapayım. Localhost bir ana sayfaya geçeyim. Burada da phalcon yeni değer ve elma armut vardı. Şu an sayfaları yenilediğimde yalnızca benim girdiğim değerler var her ikisinde de. Eğer ben bu index vault dosyasına, şu view'ın içindeki index vault dosyasına girip buraya mesela bir başlık atarsam phalcon dersleri deyip yeniden şu sayfaya geçip yenilediğimde hem index direkt sayfamın içindeki index vault'umda hem de üyeler burayı yenilediğimde üyeler index vault'umda da bu sayfa, bu yazı görünmüş olacak. Yani bu index vault dosyası bizim temel index dosyamız, temel görünüm dosyamız. Şuradaki diğer vault dosyalarını, buradaki bütün diğer vault dosyalarında yaptığımız şeyler şu content fonksiyonu sayesinde burada çağrılıyor. Bütün vault dosyalarımız içinde örneğin şu an burada bootstrap çağrılmış. Bunu kullanabiliriz. İşte jQuery'miz var. Şuradaki tüm vault dosyalarında bu işlemleri kullanarak bir şeyler yapabiliriz. Bu index vault dosyasının ayrıca düzenlenmesine, farklı şekilde kullanımlarına da daha sonra gireceğiz. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.